32. 8 kere 5, 40. 8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56. 8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64. 8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80. Şimdi birlikte söyleyelim. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4, 32. 8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64.